Duymak ya da duymamak. Minnet, kelime anlamı olarak yapılan bir iyiliğe karşı kendini borçlu sayma, gönül borcu anlamlarına gelen, dilimize Arapçadan geçmiş ve bizim de minnet duygusu diyerek güzel bir duyguya yakıştırdığımız güzel bir kelimedir. Kelimenin anlamlarından da anlaşılacağı gibi bu güzel duyguya erişebilmenin ilk şartı, borçlunun bir şekilde borcunu ödemesi, yani verebilmesidir. İnsan doğası gereği yaşayabilmesi için nefes alıp vermek zorundadır ki, ihtiyacımız olan nefesi bile alabilmenin ilk şartı, içimizde var olan nefesi dışarıya vermektir. Yani insan nefes vermeden nefes dahi alamamaktadır. Yine bu güzel duygu, minnet, iman etmiş bir kalbin gereği olmalıdır ki, bizleri ve yaşadığımız evreni sayısız nimetle donatan Rabbimize karşı da bizlere bazı sorumluluklar yüklemektedir. Zira Allah yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'de Rabbinin nimetini minnet ve şükranla an. Duha suresi on birinci ayetiyle minnet duymanın gerekliliğini çok açık şekilde buyuruyor. Aldığımız onca nefese bir şükür olarak, yani minnetle Rabbimize bir nefes kelime-i şehadet vermek, bize verdiği zenginliğin karşılığı olarak zekat vermek, daha da zenginlik verdiyse zekatın yanında bir de hac için tüm benliğimizle kendimizi ona vermek, verdiği koca bir ömür karşılığında günde bir saatliğine kendimizi namaza vermek ve verdiği sağlıklı bir bedenin karşılığı olarak yılda bir ay oruç ile yeme içme gibi fizyolojik bir ihtiyaçtan taviz vermek. Görüldüğü üzere bu güzel duyguya, minnete, İslam'ın şartları penceresinden bakıldığında inanmış bir kulun kendisine verilenleri minnetle anması için varabileceği nihai nokta vermek, verebilmektir. Toprak ürün vermek, ağaç meyve vermek, meyvesi yoksa gölge vermek, su hayat vermek için vardır. Daha nice örneklerini sayabileceğimiz mahlukat bu minval üzere yaratılmıştır. Bu güzel duygu, minnet duygusunun ilk şartı olan vermek, tarih penceresinden bakıldığında da milletimizin adeta damarlarına işlemiş, milletimiz tarih sahnesinde var olduğu günden beri alan değil, hep veren olmuştur. Fethettiği topraklara önce huzur vermiş, elindeki zenginliği harcayarak refah vermiş ve sonra yeri geldiğinde mazluma kol kanat gerip, gerektiğinde onlar için canını vermiş.
Düşmanlarımızın bile istemeden de olsa kabul edip takdir ettiği bu durum dünyada milletimizin en karakteristik özelliklerinden biri olarak kabul görmüştür. Bu yüce millet en parlak devirlerini bu duyguyu yoğun olarak hissettiği dönemlerde yaşamıştır. Minnet duygusunun getirdiği verebilme sorumluluğu kul ile yaradan, birey ile aile, aile ile toplum arasında bir köprü vazifesi görmektedir. Asil bir milletin fertleri olarak bizlerde verebilme yetisinin olmasından daha doğal ne olabilir? Acaba günümüzde bazı saygıdeğer pedagoglar bu yüce duyguya sahip kişilikleri, <clears throat> bağımlı kişilikler veya çekirdek ailesi ile baba ocağı arasında sıkışmış kişilikler olarak niçin sınıflandırmaktadır? Şu an huzur ve güven içinde yaşadıkları vatanlarını bile kendilerinden öncekilerin ömürlerini feda etmelerine, kendilerini kayıtsız şartsız vermelerine borçlu olan saygıdeğer pedagoglar, kişilik sınıflandırabilme kabiliyetlerini bir zahmet karşılaştırma yapmaya da kullansalar da, minnet duygusunun yoğun olarak yaşandığı dönemlerde toplumdaki huzur, güven ve mutlulukla şu an içinde yaşadığımız toplumdaki kargaşa, çatışma ve yalnızlaşmayı gözler önüne serseler. Değerli emeklerini bir de vatanına, milletine, ailesine karşı minnet duygusuyla yetiştirilen fertlerin yoğun olduğu devirlerle şimdiki bencil, hazırcı, sadece yaşadığı anı ve zevki düşünen, vermeyi değil almayı kendine ilke edinen fertlerin olduğu devir arasında bir kıyas yapmaya harcayıp, hangi dönemde yıkılan yuvaların, psikolojik buhranların, aile ve kardeş çatışmalarının, huzur evlerindeki doluluk oranlarının, bir kuytuda yalnızlığına terk edilmiş anne babaların çokluğunu sayısal verilerle ortaya koysalar. Kendileri de biraz olsun anlayacaklar aslında. Anlayacaklar ki baba ocağıyla çekirdek aile arasında sıkışıp kalmak, minnet duygusundan yoksun yetiştirilmekten bilmem kaç kat daha yeğdir. İnsancadır, bize aittir. Ya da sadece nasıl iyi anne baba olmanın gereklerini anlatmak yerine biraz da iyi evlat olmanın gereklerinden bahsetseler, anne baba ve evlatlar arasında bir çatışma ortamı oluşturmasalar, ailesinden ve çevresinden hep isteyen, bekleyen, üretmek yerine tüketen fertler meydana getirmek yerine tarihi kimliğine bürünmüş, milli ve manevi duygularla yetiştirilmiş, almayı değil vermeyi, tüketmeyi değil üretmeyi şiar edinen fertler meydana getirme gayreti içerisinde olsalar.
Bir örnekle ilerleyelim. Oblomov, Rus edebiyatının meşhur eserlerinden biridir ve aynı zamanda eserdeki kahramanın ismidir. Oblomov, kişisel ihtiyaçlarını dahi başkalarına yaptıran, herkesten bağımsız ama ailesinden kalma mirasa bağımlı bir şekilde yaşayan bir tiplemedir. Bizdeki durum da bir nevi buna benzer bir durum. Toplumu bağımlı ve sıkışmış bireylerden kurtarıp minnet duygusundan arındırılmış bağımsız bireyler oluşturacağız diye ne aile arasında, ne akraba arasında, ne komşular arasında, ne arkadaşlar arasında bir irtibat bıraktılar. Kısacası toplumda manevi bir bağ bırakmadılar. Acı olan şu ki manevi olarak ne kadar bağımsızlaştıysak, maddi olarak o kadar aileye ve modernite yalanıyla uzaklaştırıldığımız kimselere bağımlı hale geldik. Sözüm ona bağımsız Oblomovlar oluverdik. Peki Oblomov eserde anlatılan karaktere bürünmek için mi, yoksa bürünmemek için mi okunmalıydı? Şimdi soruyorum. Acaba bir duyguyu duymak mı, yoksa duyamamak mı daha büyük bir sorun? Mesela saygı duymak, hürmet duymak, vefa duymak, üzüntü duymak ya da minnet duymak. Örneklerini daha da çoğaltabileceğimiz nice duygu ki duygu kelimesinin kökü de duy fiilinden gelir. Gördüğümüz gibi duyabilme yetisiyle ilgilidir. Zaten tuhaf olan da pedagojide duymak veya duyabilmek içsel bir seziş, içsel bir yetenek olarak adlandırılır. Keşke saygıdeğer arkadaşlar toplumu ilgilendiren bir yazı yazarken okuduklarını, öğrendiklerini ki çoğu bizden olmayan tohumlarını batıdan alır, doğrudan o topluma aşılamaya çalışmak yerine o toplumun tarihini, kültürünü, geleneğini, göreneğini, dini inanışlarını, kısacası toplumumuzun kimliğini oluşturan ögeleri okuyup öğrendikleriyle harmanlayarak aşılamaya çalışsalar daha güzel olmaz mı? Oku emrine ve erdemine karşı duyduğum minnet duygusunun karşılığı olarak yazdığım satırları sonlandırırken şunu belirtmek isterim ki gayemiz uzmanı olmadığımız bir konuda haddimiz olmayarak ne birilerini eleştirmek ne de ilimlerini hakir görmektir. Gayemiz sadece siz değerli okuyucularımıza farklı bir gözle, farklı bir gözlükle olaylara bir de bu pencereden bakabilir miyiz diyebilmektir. Ben kendime diyorum ki bu hayatta her şeyini insanlara verebil. Zamanını, sevgini, gülümsemeni, elindeki maddi olanakları ve daha nicelerini. Hatta Rabbim bana bir ömür verdi, ben de onu sana veriyorum diyerek en sevdiğine ömrünü bile. Bunlar sizler için de geçerli elbette. Ancak sizden istirhamım her söze cevap vermeyiniz. Sonra üzülürsünüz. Selam ve muhabbetle sevgili dostlar. Cem Sultan.